Eğitim adli soruşturma almış kişilerin alanı değildir. Ne okul önlerinde ne de okul işlerinde. Hele hele uyuşturucu suçlarıyla anılan bir ismin, bir de en büyük kulüplerden birinin Fenerbahçe Başkanı'nın okullarda rol model, misafir, konuk olarak dolaşması asla normal değildir. Bu duruma sosyal medya üzerinden bir tek Barış Yarkadaş'ın uyarılarda bulunduğunu gördüm. Onun dışında da kimseyi e, bu meselede paylaşım yaparken görmedim. E, ayrıca da Ultraslan buna değindi. Ultraslan bir bildiri yayınlayarak bu meseleye dikkat çekti. Ben de aynı şekilde e, Ultraslan'ın bu görüşleri doğrultusunda onların hazırladığı şeylere de katılarak kendi görüşlerimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Konu nedir? Şimdi e, bu bir aslında yapmaya çalıştığım şey bir siyasi tartışma, takım tartışması değil. Beni Fenerbahçeli pek çok dostumun anladığını düşünüyorum. Bu bir etik, bu bir hukuk, bu bir toplumsal değerler meselesidir. Bu kadar ucuza toplumsal meselelerimizi satmamalıyız. Bir şampiyonluğa, bir transfere. Sadettin Saran'ın Adana'da Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle okullara gittiği bilgisi başlı başına bir problemdir. Kör göze parmak sokar gibi özellikle böyle bir dönemde özellikle düzenlenmiş bir tezgahtır. Sadettin Saran'ın yeri ne Fenerbahçe Başkanlığı koltuğudur ne de okullardır. Sadettin Saran yargılaması bitene kadar, ki yargılaması bittikten sonra bile uyuşturucuya bu şekilde konu olmuş, adli soruşturma geçirmiş kişilerin bir kulüp başkanlığına, bir spor kulübü başkanlığına gelmesi zaten etik olarak normal değil. Bugün bunu konuşacağız. Kimseye hakaret etmeyeceğiz. Kimseye iftira atmayacağız ama okulların ve etik değerlerin neden korunması gerektiğini açık açık anlatacağız. Çünkü bunu herkes biliyor, herkes göz yumuyor. Eğitim alanı nedir, ne değildir? Okul dediğimiz yer şudur. Okul çocuğun karakterinin şekillendiği yerdir. Rol modellerin kutsandığı, gözde büyütüldüğü yerdir. Okul devletin en steril, en korunaklı alanıdır ve toplumun. Bu yüzden öğretmen seçilir. Bu yüzden müfredat denetlenir. Milli Eğitim Bakanlığı bu yüzden vardır. Bu yüzden okul bahçesine giren afiş bile kontrol edilir. Şimdi soruyorum. Uyuşturucu suçundan adli soruşturma geçirmiş ve adli kontrol olan bir kişi etik olarak okul kapısına içeri girebilir mi? Mahkum oldu demiyorum, ceza aldı demiyorum ama adli soruşturma almış olmak bile eğitim alanı için yeterli bir kırmızı çizgidir. Çünkü okul şüphe kaldırmaz, gri alan kaldırmaz ama şöyleydi, böyleydi kaldırmaz. Etik meselesi rol model sorunu. İkinci sorunumuz bu.
Çocuklar dünyayı nasıl öğrenir arkadaşlar? Bir, gördükleriyle öğrenir. İki, alkışlananla öğrenir. Üç, devlet eliyle önlerine çıkarılan figürlerle öğrenir. Bir çocuğun zihninde şu denklem kurulur. Devlet, Milli Eğitim Bakanlığı bu kişiyi okula getiriyorsa demek ki bu kişi doğru kişidir. İşte tehlike Sadettin Saran'la okul ilişkisi de burada başlıyor. Uyuşturucu suçları dünyada en ağır toplumsal yıkımı yaratan suçlardır. Gençleri öldürür, aileleri dağıtır, toplumu çürütür ve siz bu suçla anılmış, soruşturma geçen, adli kontrol olan bir ismi Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle okullara sokarsanız şunu yapmış olursunuz. Bu durumu normalleştirirsiniz. Sınırları silikleştirirsiniz. Başarılıysan her şeyi yap diyebilirler. Yani Fenerbahçe başkanıysan sana her şey mübah diyebilirler. Ayrıca sadece uyuşturucu meselesi de değil, Sadettin Saran'ın kadınlarla ilgili cinsiyetçi mesajları, bedeninin bir kısmı ile değerlendirmesi, bir kadın spiker üzerinden bütün arkadaşlarını getir onlara yeterim türü cinsiyetçi mesajları aynı zamanda Sadettin Saran'ın bir rol model olmamasının en önemli verileridir ve onu rol model gibi gösterenler ahlaki bir çöküntü içindedir. Hukuki boyut. Suçsuzluk karinesinde bu konuda yaslanılamaz. O zaman suçsuzluk karinesi içinde yargılanan herkes okullarda bu tür örnek şeylerde bulunabilir. Bulunamazlar. Ceza hukuku açısından e, sorun yok. Elbette dışarıda gezebilmeli ama o, etik açısından hukuk meselesi ceza hukukunda girmez. Bu konu idare hukukuna girer, kamu etiğine girer, çocuğu koruma ilkelerine girer. Devlet çocuk söz konusu olduğunda şunu der: en küçük riskte bile önlem alırım. Bu yüzden sabıkası olanlar öğretmen olamaz, görüş güvenlik soruşturması yapılır. Psikolojik yeterlilik aranır. Toplumda e, örnek kişilik olması aranır. Öğretmen olmak için bu kadar filtre varken konuk olmak için neden yok? Neden sen bu özelliklerde olan birisini okula sokuyorsun ki? Neden o ona benzer bütün herkes tutukluyken o neden dışarıdaki? Mesela bu soruları da cevaplamalısınız. Bu adaletin açıkça çifte standartla kırılmasıdır. Ve normalleştirme tehlikesidir. En tehlikeli şey de budur, alışmak. Bugün biri gider, yarın bir başkası şu, sonra şunu duyarız. Canım herkesin başına geliyor, herkes gidiyor. Uyuşturucu herkesin başına gelen bir şey değildir. Uyuşturucu özel bir bağımlılıktır, bir alışkanlıktır. Toplumu zehirler, gençliği çalar, geleceği yok eder. Devletin görevi bu suçu, suçu sıfır toleransla ele almaktır. Ama siz adli kontrol altında olan bir uyuşturucu suç e, gözetim altında olan birisini okula sokarsanız, alkışlatırsanız, fotoğraf verdirirseniz devlet eliyle şunu söylersiniz ve bir de Fenerbahçe gibi bir kulübü kullanarak. Başarılıysan geçmiş önemli değil. Bu mesaj bir gencin hayatını mahvedebilir. Milli Eğitim Bakanlığı'na sorular soruyoruz şimdi. Bu ziyareti kim onayladı? Hangi kriterlere göre uygun bulundu? Etik kurul görüşü alındı mı?
Rehber öğretmen raporu var mı? Velilere bilgi verildi mi? Eğer bunların cevabı yoksa ortada bir yönetim zafiyeti vardır. Bu kişisel bir mesele değil, bu bir etik ve toplumsal sorumluluk meselesidir. Şunu tekrar edelim. Okullar kutsaldır. Okullar devletin ve milletin steril alanlarıdır. Okullar spor kulüplerinin taraftar bulma alanı değildir. Kendi içlerindeki kutlamalara bir şey demiyoruz ama dışarıdan giden bir kişiyi okula sokup biz Fenerbahçeli çocuk sayısını artırıyoruz diyemezsiniz. Bu ister e, normal durumda olan bir başkan olsun, ister diğeri olsun. Ama Sadettin Saran'ın adli kontrol altında olan e, bir soruşturma geçiren bir vatandaşımız olduğunu düşünürsek, onun orada olmaması gerektiğini, ne kadar zengin, ne kadar ünlü, ne kadar güçlü Fenerbahçe başkanı bile tutulsa, ki tutulmaması da gerekiyor, orada olmasının yanlış olduğunu söylüyoruz. Adli soruşturma almış, kontrol altında olan bir isim eğitim alanlarından uzak tutulmalıdır. Bu bir linç çağrısı değil, bu bir çocuk koruma çağrısıdır. Bu çağrıyı yapmaya devam edeceğiz. Çocuklar için sıfır risk sağlamak zorundayız. Eğitim kurumları devletin ve toplumun en korunması gereken kamusal alanlarıdır arkadaşlar. Okullar ticari, siyasi, kişisel ve itibari çıkarların, itibar çıkarların dışında tutulması gereken etik ve hukuk açıdan yüksek hassasiyet gerektiren mekanlardır. Anayasa madde kırk iki der ki devlet eğitim çağdaş bilim ve eğitim esaslarına göre çocuğun üstün yararını gözeterek düzenlemekle yükümlüdür. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi der ki çocuklarla ilgili tüm kamusal faaliyetlerde çocuğun üstün yararı temel ilkedir. Milli Eğitim Temel Kanunu'nun bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanun amacı Türk milletinin ahlaki, insani, manevi, kültürel değerlerini benimseyen bireyler yetiştirmektir der. Bu ilke etik risk taşıyan kişi ve faaliyetlerin okul ortamından uzak tutulmasını zorunlu kılar. Etik ilke olarak da okulda sıfır tolerans gösterilmelidir. Şüpheli geçmiş olan kişilere açık alanlar değildir okullar. Toplumsal olarak zararlı suçlarla anılmış, şu anda soruşturma altında da olsa, e, adli kontrol altında da olsa okullara girmemesi gerekiyor. Bu figürler e, Fenerbahçe Kongresi üyeleri bu insanı başkan kabul edebilir. Galatasaray'da veya başka takımlarda yapamazdı bunu. Ama Fenerbahçe'nin gücünü arkasına alarak Adana'da bir okula Sadettin Saran'ı götüremezsiniz. Rol modeli olarak gösteremezsiniz. Adli soruşturma almış olmak ceza hukukunda masumiyet karinesinde değerlendirilebilir. Ancak eğitim alanlarında bu yeterli ve etik bir engeldir. Çünkü okul risk alınacak yer değildir.
Aleykümselam hocam. Ee, Uğur ben, nasılsınız? Bunların yaptığı çok ayıp. Cumhurbaşkanı neyi bekliyor? Neden el koymuyor böyle durumlara? Benim evladıma yapılsa şikayette bulunurum. Çocuklara kötü örnek olur böyle şahıslar. Bu ya garip bir şey var. Fenerbahçe büyük bir rekabet içerisinde. Bir şey olunca onun üstüne üstüne gidiyor. Yani şimdi Sadettin Saran bu şeyi aldı ya, ya götürme kardeşim o çocuklara bari. Başkan tutuyorsun, götürme. Mesela kadın voleybol takımına da götürme. Şimdi kadınlara bu lafları etmiş bir insan kadın voleybol takımının karşısına nasıl çıkacak? O kadınlar nasıl koruyacaklar kendilerini? Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani kadını kıçıyla, büyüklüğüyle değerlendiren bir insanın Fenerbahçe kadın kadın oyuncularıyla nasıl karşılaştıracaksınız? Ya da adli suçtan gözetim altında olan birisi okulda ne işi var? Ya Fenerbahçe başkan vekili gitsin çocukları Fenerbahçe yapacak. Kaldı ki bu da doğru değil ama yine de tamam. Yani Galatasaray okuldaki çocuklar Galatasaraylı oluyor diye bu düzeyde bir şey yapılamaz ki, yapılmamalı. Evet, Halit Büyük kardeşimiz de demiş ki çocuklara kötü örnek oluyor böyle şahıslar. Ya tümüyle katılıyorum. Fenerbahçeli dostlarımın önemli bir kısmının da ya arkadaş ne oluyoruz, Saadettin Saran'a mı tabi bu kulüp dediğini duyuyorum, söylüyorlar çünkü. Ama buna sahip çıkamıyorlar, açamıyorlar durumu. Bakın bu tür şeyler normalleştirme tehlikesi doğuruyor. Uyuşturucu, gençliği hedef alan, doğrudan hedef alan, toplumun toplumsal yıkım etkisi yüksek, devletin sıfır tolerans ilkesiyle mü- mücadele etmesi gereken suçlara girer. Zaten ediyorlar da şimdi. yüz kişi gözaltına almışsa doksanı tutuklanmış, atıyorum sekseni. O zaman Sadettin Saran neden serbest? Yani ben hepsi tutuklansın, hepsi bırak. Ben, ben hukukçu değilim ama bu benzer örnekteki suçlar tutuklanırken Saadettin Saran'ı bırakıyorsunuz, bir de okullara gönderiyorsunuz. Bu suçlarla anılan kişilerin okullara davet edilmesi, alkışlatılması, kurumsal işbirlikleri içinde sunulması, örnek gösterilmesi, suçun ve suçla temasın normalleştirilmesi anlamına gelir arkadaşlar. Bu durum çocuk psikolojisine, toplumumuzun etik ahlak yapısına, devlete duyulan güvene zarar verir. İdarenin sorumluluğundan suistimal yapıldığı anlamına gelir. Milli Eğitim Bakanlığı ve buna bağlı kurumlar, Adana'daki kurumlar, okullarda ger- gerçekleştiren tüm ziyaretlerde, konuk konuşmacı ve işbirliklerinde etik uygunluk, kamu vicdanı ve çocuk koruma ilkelerini gözetmekle yükümlüdür. Bu yükümlülük takdir yetkisi değil, kamusal sorumluluktur. Okullar kutsaldır, okullar steril alanlardır, okullar bu tür insanların götürülerek rol model yapılacak deneme sahaları değildir. Alın başkan yapın, ne halt ederseniz edin ya, topluma sokmayın. Yani bu kadar serbestlik kime sağlanıyor ki?
El vicdan, koyun elinizi vicdanınıza arkadaşlar. Fenerbahçeli arkadaşlar bak ters düz yorum yapıyorsun. E, Fatoş sensin kardeşim. Ne diyeyim ben sana şimdi? Ya böyle yorum mu yapılır ya? Burada bir düşünce anlatıyor. Düşünceni söylesene. Gitsin normalde ya da gitmesin normalde. Ayıp ama yani. Bakın konuşmaya çalışıyoruz. Şimdi Fenerbahçeli dostlarıma çok açıklıkla soruyorum. Sadettin Saran yerine Galatasaray Başkanı bu koşullarda okullara gitseydi, götürülseydi ne düşünür, ne yazar, ne paylaşırdınız? Ya ben arkadaşlar yorumlarda herkesi görmek, herkese eşit değeri vermek istiyorum. Ama siz de biraz lütfen yorumlarınızda adaplı olun ya. Ben adapsız bir şey mi söylüyorum burada? Ben yanlış bir şey mi söylüyorum? Ben sizin de söylemeniz gereken bir şey söylüyorum. Fenerbahçe'nin adına konuşuyorum. Büyük Fenerbahçe adına konuşuyorum ya. yüz yedi küsür yıllık Fenerbahçe kulübü kala kala uyuşturucu suçundan adli soruşturma altında olan birini rol model olarak okullara götürmek mi kaldı ya? Bir sorsanıza kendinize. Bir şampiyonluk daha olmayın ya. İsmail Ünsal. Ya İsmail'cim şimdi yorumunu okuyacağım. İyi akşamlar, iyi yayınlar üstadım demiş İsmail. Bu kişinin ziyaret edeceği okullarda Galatasaray taraftarı olan çocukların velileri, ebeveynleri tepki göstersinler. Çocuklarımızdan uzak dursun desinler. Ya bu da toplumsal bir çatışmaya yol açar. Buna gerek var mı İsmail kardeşim? Milli Eğitim Bakanlığı başka bu tür uyuşturucudan soruşturma altında olmuş herhangi birini, bir sanatçı ya da başka birini, oyuncuyu oraya sokar mı Allah aşkına? Bu Fenerbahçe'ye yönelik neden böyle bir adaletsizlik merkezi Fenerbahçe oluyor? Bir Fenerbahçe olarak rahatsız olan bir kişi yok mu ya? Şurada yazsın ne olur? Bakın adli soruşturma geçmişi bulunan kişiler ya da soruşturma altında olan kişiler etik ve toplumsal sorumluluk gereği okullardan uzak durmalı. Sadettin Saran kadınlardan uzak durmalı. Voleybolcu Fenerbahçeli kadınlardan uzak durmalı. Bütün kadın kulüplerinden uzak durmalı. Çünkü kadınlarla ilgili cinsiyetçi söylemi var adamın. Siz voleybolcu kadın olduğunuzu düşünün ve size gelmiş bu adam. Ne düşünürsünüz? Ya bu kadar mı boşladık biz etik değerleri, ahlakı, spor değerlerini? Zeki, çevik ve e, sporcuları seven e, değerlerimize ne oldu? Bunlara bu başkanı mı layık görüyoruz? Yani Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran'ı mı layık görüyoruz biz bu topluma ya? Bakın bu bir dışlama değil. Çocuğu koruma yükümlülüğümüz var. Sadettin Saran ne halt ederse etsin bana ne ya?
Bahis şirketi sahibi. Uluslararası yayıncılıkta üstünde e, yasa dışı reklam sor- soruşturması nedeniyle yurt dışı çıkış yasağı var. Üstelik uyuşturucu pozitif çıkmış. E diyorlar ki bunu bu kullanmamış öyle söylüyor. Arkadaş biz soruşturma altında olan insanların ben yapmadım demelerine bakarak onları salıyor muyuz sokağa? Biz hukuki delillere göre davranmıyor muyuz herkesi içeri alırken, sorgularken, tutuklarken, ceza verirken? Sadettin Saran'a niye bir ayrıcalık tanınıyor? Yani bu yükümlülük hepimizin yükümlülüğüdür arkadaşlar. Bundan kurtulmalıyız. Bütün Fenerbahçeli dostlarıma da açıkça söylüyorum. Lütfen bunu dışarıdan birisi olarak değil, içlerinden birisi olarak ne söylediklerini topluma lanse etsinler. Bu beraberce çözeceğimiz bir şey. Ya bu sene biz şampiyon oluruz, seneye sen olursun, bu sene sen olursun, seneye biz olursun, oluruz. Bunlar bu tartışmaya konu edilmemeli. Lütfen bu programı yayın, anlatın, görüşlerinizi sosyal medyada paylaşın. Bakın Barış Yarkadaş bir paylaşım yaptı. Teşekkür ediyorum ona. Çok duyarlı bir paylaşımdı. Ultrasan bir bildiri yayınladı. Ben Galatasaray Kulübü'nü de yavaş buluyorum bu konuda. Onun da doğrudan doğruya kulübün böyle bir açıklama yapması gerekiyor. Evet. Şimdi e, şeyi yavaş yavaş bitiriyoruz. Sadettin Saran meselesini. Yine de görüşleriniz her zaman burada açıktır. Görüşlerinizi söyleyebilirsiniz, yorumlayabilirsiniz. Yayınlara sonradan da yorum yazabilirsiniz. Ben sonraki yayınlarda bakıyorum çünkü. Lütfen hassasiyetimi hoş görün dostlar. Ben kimseyi kırmak için bu hassas davranmıyorum ama Türkiye'de bunu yapmak zorundayız. Birilerinin çıkıp bu hassasiyeti göstermesi lazım.